Belledin mi?
Daha bellemedim.
Oğlum bir dakika belli de sürün içini.
Tamam. Ya, yağmur vardı ya. Çamurdu. O yüzden belleyemedik.
Yarın oldu lan o.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben hallederim onu.
Arkadaş yok mu bir de?
Nasıl?
Yanına bir arkadaş ala.
Benim mi? He.
Sen de ona gidiver ha. Oğlum yok mu öyle bir şey?
Yok öyle ya. Yok öyle yok. Ben Sultan'la gidiyorum.
Yalnız olmaz.
Olmaz da işte elim boş ya. Sıkıntı yok ya.